Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün size ahlaki değerlerden biraz bahsedeceğiz. Ahlaki değerlerin özü akıllı olmaktır. Zira Hazreti Adem aleyhisselama bir tas içerisinde üç şey sunuldu. Akıl, iman, haya. Hazreti Adem aleyhisselam aklı aldı. İman dedi ki ben akıl ile beraberim. Haya dedi ki ben de iman ile beraberim. Ahlaki değerleri buradan biçelim sevgili kardeşler. Eğer biz Müslümanlar aklı kemalat ile hareket edersek, iman vacibelerini yerine getirirsek, haya ister istemez bize yapışır. Ama biz Allahu Teala'ya iman etmezsek ya da iman edip de emrince hizmet etmezsek, haya bize yapışmaz, haya bizden uzak gider. Rivayet edilir ki Allahu Teala Hazretleri Adem babamızla Havva annemizi cennette yarattığı zaman şu ağaçtan yemeyiniz ya da şu buğdaydan yemeyiniz. Men etti. İlk imtihan orada başladı. Koskoca cennet köşesinde bir buğday ya da ağaç yemeyin diye. Sonuç olarak hepimiz biliyoruz ki Havva annemiz bundan yedi. Adem babamıza da yemesi için ısrar etti. Adem babamız ısrarda ayağını diredi biraz. Sonra Havva annemiz demek Adem sen beni eskisi gibi sevmiyorsun dedi. Adem babamız bir rivayete göre yok ben seviyorum. E, seviyorsan benim yediğimden sen de yersin dedi. Ve böyle kadına uyduğu için harama düştü derler bir rivayette. Bir rivayette de Adem Aleyhisselam kendi neslinden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gelmesini göz önüne alarak bu haramdan yiyilip cennete atılma, cennetten atılmasına vesile oldu. Bilinçli yedi. Bir rivayette de Şit Aleyhisselam'a verdiği nasihatta da Adem Aleyhisselam evladım kadına uyma. Ben kadına uydum cennetten atıldım. Evladım danışmamış bir iş yapma. Ben meleklere danışsaydım cennetteki o haramiyetten yemezdim. Bunun ahlaki değerlerle ölçüsü şuraya getireceğiz sözü. İkisi de haram olan nimetten yediler.
Haram olan nimetten yedikleri için ikisinin de avrat mahilleri açıldı. Bir anda cennet libasları üzerinden gitti. Ne oldu sevgili kardeşlerim? Çıplak kaldılar. İman çıplaktır, takva elbisesidir. Elbiseleri kayboldu, çıplak oldular. Ahlaki değerlerde İslam'ın ölçüsüne baktığımız zaman sevgili kardeşlerim, haram lokma insanı çıplaklığa sevk eder. Takva elbisesini üzerinden kaldırır. Hayasızlığa sevk eder. Günümüzde caddelerde çıplak dolaşanların hepsi haram lokmanın semeresidir. İspatı ise ayetlerle hadislerde Hazreti Adem kıssası ortadadır. Tesettür Allahu Teala Hazretlerinin farziyetindendir. Kişilerin tarziyetine uymaz. Allah'ın farzı varsa benim tarzım demeye kimsenin haddi değildir. Sevgili kardeşlerim, ahlaki değerlerin hepsini bir arada toplayan tek unsur helal lokmadır. Hazreti Ömer zamanında sahabe efendilerimizden bir tanesi namaza geç gelir, önce çıkardı. Bunu Hazreti Ömer fark edince namazdan tam çıkarken sordu, nereye gidiyorsun yav? Dedi, bekle geliyorum Ömer. Yine gitti. Bir müddet sonra geldi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a sordu. Niye sen namaza sonra gelip önce gidiyorsun? Dikkatimi çekti son zamanlarda. Ya Ömer dedi, komşunun hurma ağacının dalları bizim bahçeye uzamış. Hurmaları tökülüyor. Ben sabahtan kalkıyorum, cama, camiye gelmezden evvel onları toplayıp bahçesine atıyorum. Çocuklar dışarı çıkmadan da gidiyorum, yine dökülenleri toplayıp bahçesine atıyorum. Zira çocuklar haram yemesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a üç beş lokma hurmadan ne olur komşuna söylersin, helal eder. Zaten kendiliğinden düşüyor deyince öyle deme ya Ömer. Haram lokma beni bozmaz ama neslimi bozar. Haram lokma beni bozmaz ama neslimi bozar. Söze bak. Bugün annesi tesettürlü, kızı yanında çıplak. Babası sakallı, sarıklı, oğlu yanında Amerikan tıraşı, Yahudi tıraşıyla dolanıyor. Babası elinde üç çeki tesbih sabah namazına geliyor, oğlu yatakta yatıyor.
Herif beş vakitini camide kılıyor, kızı yanında saçları açık, yetişkin kızı saçları açık dolaşıyor. Hanımı kapalı güya. Eğer toplumda ahlaki değerler hayasızlık artıyorsa, yani ahlaki değerlerdense de hayasızlığı alıyorum burada. Eğer ahlaki değerler içerisinde hayasızlık artıyorsa, o toplumun içerisinde bankanın faizleri ön safhadadır. Bilinçli ya da bilinçsiz olarak, belki devletin bilincinde, halkın bilinçsizliğinde halka sunulan gıdaların arasında Allahu Teala'nın men ettiği, yasak ettiği domuz ürünleri kesinlikle vardır. Gerçi bunu biz çok evvelden de biliyoruz. İmam-ı Rabbani Hazretleri bundan dört yüz yıl evvel yaşamış bir Evliyaullah, Müceddidin Elfisani Hazretleri mübarek şöyle buyuruyor. Yeryüzünde helal lokma kalmadı. dört yüz sene evvel. Dediler ya imam, sen ne yiyip içiyorsun? Buyurdu ki, ölmeyecek derecede yiyip içiyorum. Bu da caizdir. Demek ki hayasızlığa yol açan bir unsur da neymiş? Cırılana kadar, patlayana kadar tıka basa, envai türlü çeşit nimetlerle karnımızı boğazımıza kadar doldurmamızmış. Sevgili kardeşim, hayasızlıktan Allah'a sığınırız. Erkeğin hayası gözündedir. Erkek gözünü haramdan korumalıdır. Erkek sokaklarda yürürken başını ayağının önüne bakıp, öyle önüne eğip ayağının adımlarının önüne bakarak yürümesi lazımdır. Zira bu Abdülhalik Gücdivani Hazretlerinin de on bir unsurundan biridir. Erkekler gözlerini haramdan sakınır, ayaklarının ucuna bakarak yürürse, onlara Allahu Teala izzet ile heybet verir.
Heybetini erkek kaybetmez. Gözü harama bakan erkek heybetini kaybetmiştir. E bakınız işte eskiden on beş yaşındaki delikanlının şimdi otuz yaşındaki delikanlının halına bakınız. Arayın bulun bin dokuz yüz ellilerde bin dokuz yüz kırklarda on beş yaşındaki delikanlının fotoğrafındaki heybetiyle iki bin yirmideki yirmi birdeki delikanlının yirmi beş otuz yaşındaki delikanlının yan yana getirin, heybetine bakın. Hala daha Osmanlı'ya bin dokuz yüzlü yılların başına bin sekiz yüz yılların sonunda okula giden talebelerin giydiği elbiseler, örttüğü festeki heybetlerine bakın. Bizim üniversite talebelerindeki duruma bakın. Bakın ne kadar heybetimizi kaybetmişiz. Kadının da iffeti, hayası yüzündedir. Kadın yüzünü namahreme gösteremez. El, yüz, ayak bileklerinden aşağı görünmesi namazda caizdir. Fitne her tarafı kapsamıştır. Kadının tepeden tırnağa örtünmesi farzdır. Diyanet ile bazı cemaatler işte el yüz bahsediyor sevgili kardeşlerim. Fitne olmadığı yerde caizdir. Ama şimdi fitne yeryüzünün her tarafına yayılmıştır. Onun için kadının yüzünü namahreme göstermesi, yüzünü açması kesinlikle haramdır. Şeytanı aleyhilane Resulullah'ın huzuruna gelince Muhyiddin Arabi'nin Şeytanın Hileleri adlı kitabına baktığımızda diyor ki bir kadının yüzü namahreme göründüğü zaman ben onun haya perdesini tırnaklarım ile yırtarım. Kadının yüzünü namahrem gördüğü zaman haya perdesini diyor tırnaklarımla yırtarım. Artık onun şehveti ön plana çıkar. Şehveti dediği nedir biliyor musunuz? Süslenmesi, süslenmesi. Kadın dışarıya çıktığı zaman ne giyeceğim, hangi başörtüyü örteceğim, kaşını gözünü aldırması, dudağına, yanaklarına allık pudra sürmesi, ten açıcı fantotenler veya ten kuyulaştırıcı fantotenler kullanması, gözlerinin altına far yapması, üstüne far yapması vesaire vesaire.
Ya işte buna şehvet diyoruz. Şehveti dışarı çıkar. Güzel kokular sürünmesi. Erkeğin yanından geçtiği zaman o kokunun sürün alan erkekte zina yapmış gibidir. Bir kadının kocası hanımının saçları açıkken koluna takıp dolandırdığı zaman onun saçları her dalgalaşında Allahu Teala'nın naleti kocasının üzerine olur. Hanımını saçı başı açık piyasada dolandıranlar deyyustur. Allah indinde domuz siretindedir. Kendi vücut azalarını belirtecek şekilde giyinip yüzü gözü saçı başı açık dışarıya çıkan kadınlar hayasızdır. Allah indinde maymun siretindedir. Bakara suresi altmış dördüncü ayete bakın. Nasıl insanlar maymun oldular görün. Evrim teorisi gibi maymundan mı insanlar geldi yoksa insanların azgınlığından Musa'nın kavminde, Hazreti Musa'nın kavminde insanların azgınlığından mı maymuna döndüler görün. Haya insanların süsüdür. Müslüman bir insan hayasızlıktan Allah'a sığınır. Hayanın özü şudur: İnsanların arasında yapamayacağın bir şeyi yalnız başına da utanıp yapmamandır. Allah nerededir? Her yerde hazır nazirdir. Allah görür mü? Görür. Duyar mı? Duyar. Amenna ve sattıkna. Senin şah damarından sana yakın olan Allahu Teala'nın görüp duyduğunu bildiğin halde yalnız başına kaldığını mı zannediyorsun? üç yüz altmış altı tane melek ile beraber oturduğunu unutuyorsansa, evet, hayan nerede? Banyo yaparken, bir de temizlik yaparken, beden temizliği yaparken müsaade edilmiştir bazı yerlerin açılmasına. Yalnız başına kaldığın zaman. Diğer şekilde kesinlikle men edilmiştir.
Allahu Teala Hazretleri haya sahibi insanlardan ayırmasın. Hayasızlık yapan insanların şerrinden muhafaza eylesin. Daha vücut azaları belli olan elbiseli giyenlere de bir şey demiyorum. Onlar hayasızlığı dahi aşmışlar. Onlar yolda hayvanlar gibidir, hayvanlardan da aşağı olmuşlar. Ya Allah'ım sen akıl, şuur nasip eyle, sen iman, Kur'an nasip eyle, sen milletimize şuur ver ya Rabbi. Müslümanım deyip de hayasızca hareket edenleri uyandır ya Rabbi. Müslümanım deyip de Müslümanlarca yaşamayı cümlemize nasibi müyesser eyle. İlahi ya Rabbi hayasızlıktan, hayasız insanların şerrinden, hayasızlığa sevk edecek yollardan, hayasızlığa sevk edecek insanların ellerimizi tutmasından sana sığınırız. Ya Rabbi bizi iffetli, izzetli, işlerimizi de hayadar insanlardan eyle. Çoluk çocuğumuzu hayalı, namuslu, izzetli, iffetli, dinine, imanına düşkün, imanını muhafaza ederek hayasıyla süsleyen nesillerden eyle. Ya Rabbi ölene kadar nefsimizi, kıyamete kadar neslimizi dini İslam-ı mübine hadim eyle. Ya Rabbi içimizi dışımızı bir yüzümüzü gözümüzü nur, ahir akıbetimizi hayır eyle. Bizleri salihlerle beraber olmakla şereflendir. Salihlerin yolunda gitmeyle nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Bi hürmetil seyyidil mürselin ve aleyhi velhamdülillahi rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, hasreten Allah rızası için El Fatiha salavat.